Oturmayacaksın. He, buraya oturacaksın. Oradan ayaklarını öyle öyle de çevireceksin. Bisiklet gibi yani. Anladın mı?
Burada.
O bisiklet. Ayaklarını oraya koyacaksın işte.
Oo, bu ben.
Uuu, yanakların şeker olmuş. Hep düşeceksin. Gel buradan bir kay bakayım nasıl kayıyorsun.
Tekerlekte kaldı. Ben sonra onu kullanamaz.
Hadi gel.
Ben buradan kayılır mı? Bu zor kayılır.
Gel bakayım bir kay bakayım.
Sakın ben
Çekil Buğra abisi.
Ben. Acaba bu acı.
Anne.
Evet düşersin acır Buğra.
Sen hadi valla.
Hadi kay.
Acı. Bay acı.
Kay bakayım. Kay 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 kay.
Bu acı.
Doğuştan.
Yunus ne yap?
Ya anne bak. Anne bak şuradaki salıncağa bak.
Evet annem çok güzel.
Bu acı orada.
Adam da taşırıyor.
Evet oraya oturacaksın. Ayaklarını da oraya koyacaksın. Yap bakayım bir.
Yılmaz.
Yap bakayım.
Vicdanın yok muydu senin?
Yapabiliyor musun? Oy. Ay.
Onu
Ay. Çok ses çıkarıyor.
Anne.
Çok ses çıkarıyor Yılmaz.
Anne beni çek.
E bu.
Beni çek.
E bu orada.
Bak beni çek, beni çek.
Yap bakayım sen yap bakayım.
Beni çek.
Oy. Oy. Çok ses çıkarıyor.
Kime su var lan?
Yağmur yağdı ya şu arkasından dolmuştur.
Oha.
Sallanıyor musun Yılmaz? He? Düşme sakın.
Durmuyor.
Düşme sakın.
E bu bu.
Nereye gittin?
Şu salıncağa gidelim mi?
Nereye gidiyorsun?
Şu salıncağa.
Hadi gidelim gelin.
Koş Yılmaz.
Koş koş salıngaca bakın.
Yunus gel.
Koş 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 salıngaç. Burası arkadaşlar Çamlıdere. He. Çok güzelmiş salıngaç.
Hadi anne salla bizi.
Dur sallayacağım.
Bu da.